Başkanım bizi ziyarete gelmiş.
Estağfurullah. Evet, cümleten selamünaleyküm, merhabalar. Ramazan kardeşimizi bir ziyaret edelim dedik, bir çayını içelim dedik, sağ olsun. Muhabbet, sohbet iyi, güzel ağırladı bizi.
Allah razı olsun başkanım. Ayaklarına.
İyi de bir kuş izledik.
Kuş yok deyip duruyor ama güzel de güzel bir eke izledik. Gerçekten güzel. Sistemli kuş, gezme, atma, her şey var. Maşallah, subhanallah. Doğru adres yani.
Allah razı olsun başkanım. Toplar abimiz zaten bir efsane. Kendini bir unut ya. Kamera karşısında utanma ya.
Konuş. <laughs>
Vallahi ben kamera karşısında konuşamıyorum abi yani. Yalan söyleyeyim.
Sen benimle konuşuyormuş gibi konuş.
Ha.
Sen Tarık Başkanımla konuş.
<laughs> Aynen öyle vallahi.
Allah aşkına ya.
Geldik iyi kuş izledik maşallah, emeğine sağlık. Kuşlar çok iyiydi. İyi de doyurdu bizi yani.
Allah razı olsun. Vallahi olacak da.
Emeğine sağlık.
Ramazan yerin çok güzel.
Yer güzel.
Aynı bizim köy gibi biliyorsun, ben Rizeliyim.
Ben köy havasını seviyorum abi.
Aynı bizim köy, orman, aynı yer.
Şimdi
Çok güzel, yerin çok güzel. Bin maşallah. Her şey gönlünce olsun.
abi şimdi
Yolun bahtın açık olsun kardeşim.
dairede oturuyorum abi. Ses, gürültü bilmem ne. Dedim ki falan vallahi çadırda da otursam orada oturacağım dedim ya.
Başkan burada kalktı mı kuş sesinden uyanırsın.
<laughs> Sabah o vızır vızır böyle saka
Buranın
Aynen.
sesleri falan filan.
tadını nereden bulacaksın ya? Böyle yer maşallah subhanallah. Gerçekten güzel. Yerin de güzel, kümeslerin güzel, direğin var, her şeyin güzel.
Öyle güzel maşallah.
Biraz rüzgar sıkıntısı olur burada herhalde ama var değil mi?
Rüzgar var. Aleykümselam Emre Olgun, hoş geldin.
Kuşu da güzel.
Kuşlar varsa uğraşıyor.
Evet arkadaşlar, bugün MGF Başkanımız Tarık Aygün Başkanım bizi ziyarete geldi Topar abiyle beraber. İyi kötü bir tane kuşumuzu uçurduk, keyif yaptık. Vallahi iyi ki geldin başkanım, canım sıkılıyordu benim de. Aleykümselam Veysel abim, hoş geldin.
Allah razı olsun.
Başkanımı tanıyın. O bir kalite, o bir marka,
Allah, Allah
O bir efsane.
o bir efsane.
razı olsun. Yaşlandık, yaşlandık.
Ya Allah Allah uzun ömürler versin ya.
Nasıl olacak? Ya her şey insanların gönlünce olsun. Hele bu iş, senin işin zor iş Ramazan. İnsanlarla uğraşıyorsun, canlı hayvanla, performans kuşuyla uğraşıyorsun. Gerçekten zor. Ama yüzündür şeyindir diye demiyorum. Arkandan da söylüyorum. Gidişin, yapışın, yani esnaflığın 10 numara 5 yıldız. Allah bozmasın.
Allah razı olsun başkanım.
Allah binini bin etsin. Bereketli olsun. Eş, dost, iyi insanlarla karşılaştırsın.
Veysel abi ne demiş bak.
Ne demiş?
Ama demiş kuş ama zor kuş verir demiş. İyisine hasta demiş. İyisine hastayım abi. İyisine hasta olmayan var mı ya?
Tabii tabii yani.
Şimdi
Dünyaları gördük.
ben tezgah atıyorum abi. Almıyorlar, uçuruyorum. Az önce uçurdum mavi kötü bir kuş mu?
Vallahi güzel sistemli dedim ya, atma var.
Geleceği parlak bir kuş yani.
Yani 25 metreden aşağı oynamıyor hayvan. Geziyor, kayboluyor, ta nerelerden atıyor. Bu zamanda, bu mevsimde gerçekten güzel kuş yani Ramazan.
Verdim almadılar abi.
Şey için söylemiyorum,
Kuşu mu abi?
He.
beni bilen bilir zaten.
Vallahi on numara bir kuş.
Biz öyle yani yapmacık konuşmayı sevmeyiz ama gerçekten gördüğüm güzel kuş, güzel yani. Ve sonu iyi olacak.
Sesi, temposu, gelişi, tabanı her şeyi mükemmel.
Her şey güzel.
Sistemli bir kuş. Atmalar da çok güzel.
Vallahi verdim almadılar şimdi. Ben daha ne yapayım?
İzleseler alırlar. Ne almam? Nerede bulacaklar abi?
<laughs> İzleseler zaten üstüne atlayacaklar. Bunu ben de biliyorum.
Gerçekten abi.
<laughs>
Sen bunu izletmemişsin o zaman.
Kuş sistemli kuş ya.
Abi ben şimdi bak şunu diyorum.
Biraz kilosu var. Tam antrenman olsun.
Evet.
Kuş iyi olur.
Şimdi başkanım ben diyorum ki arkadaşım ben görmediğim kuşu anlatamam. Alacaksın sen anlatacaksın. Kötü mü yapıyorum? Şimdi bana diyor ki anlat ne yapar?
Tamam doğru.
Lan ne bileyim ne yapar? <laughs> Al uçur. Beğenmedi koy kutuya geri gönder. Uğur abim aleykümselam Uğur abim. Herkesin de size selamı var abi. Vallahi oturuyoruz. Başkan bizi ziyarete geldi.
Bize de selam söyle.
İyi kötü kuşumuzu da attık havaya izledik.
Bir temiz hava aldık yani Ramazan sayende.
Sohbet muhabbet. Başkan diyor ki artık oksijeni buradan alacağım.
Evet. <laughs>
Başkan mangal yapayım.
Allah razı olsun.
Vallahi yapayım.
Vallahi başlarız. Biz de bekleriz. Bizim yeri de geldim bir müsait yani.
Ben geliyorum. Senin yeri de on numara. Ben senin yerine geldiğim zaman burayı unutuyorum.
Allah razı olsun.
Senin yeri de güzel.
Gel her zaman beklerim. Vallahi bir temiz hava aldık. İyi oldu. Canımız sıkılıyordu. Yağmur yağdı biliyorsun. Dedik bir Ramazan'ın oraya gidelim. Bir tur atalım bakalım.
Allah razı olsun. Her zaman beklerim başkanım.
Hem bir hava alırız, hem muhabbet ederiz. Bir çayını içeriz. Bu kuş dostluk böyle kardeşim. Bunda bir şey yok ya.
Aynen öyle.
En güzeli bu. Onun bunun dedikodusuyla bilmem nesiyle olmaz yani. Ama bu işte meyve veren ağaç taşlanır biliyorsun.
Aynen öyle.
Biz de işte öyle anlatıyor herkes böyle anlatıyor da biz de bir sürü işlerden, tezgahlardan, sıfırlardan biliyorsun kuş mevzusunda çok insanlarla çok mücadele ettik. Çok yerlerden kuş almaya çalıştık. Ama yani ne bileyim sonuçta kuş iki kanat bir kuyruk insanları bozmaması lazım.
Evet.
Allah doğruluktan ayırmasın arkadaşlar.
Amin amin başkanım.
Yine söylüyorum sen bu işin mesleğin, ekmek yiyorsun bu işten. Güzel kardeşim bu işe verilen para önemli değil. Bak gerçekten adam 3 bin lira 5 bin lira bu gelir geçer hiç problem değil.
Emek önemli, emek.
Ama şunun emeği bir kuş al bunun dibini başını öğrenmen 3 sene ya. Günah değil mi kardeşim? Sen benim ömrümden 3 sene çalma hakkın yok yani. O yüzden aldığın, verdiğin eşte itinayla inceleyerek alın.
Aynen öyle.
Verdiğin arkadaşlar zaten senden memnun. Öyle görüyorum. Yani o yüzden çok seçici olman lazım. Her şey para değil. İnsanlara da bunu izah etmen lazım. Ve gidişatın iyi. Allah bozmasın. Allah işin gücün rast etsin kardeşim.
Allah razı olsun başkanım.
Çayın çorban da iyi, yerin de iyi, kuşun da iyi. Daha ne olsun?
Her zaman var arkadaşlar çayımız çorbamız. Gelmek isteyen herkesi bekliyoruz.
Bir kuşçu daha ne ister kardeşim? <laughs>
<laughs> Başkanım teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Aleykümselam Birsayım hoş geldin. Mertcan. Aleykümselam Ramçom hoş geldin. Kuş sevdasına yeni başlayacağım demişsin. Önceden amatör besliyordum. Profesyonelce yapmaya çalışıyorum. Güzel kuşları nereden temin edebiliriz? Aleykümselam Mertcan Ankara'dan. Bize de Ankara'ya selamlar. Abi doğru adrestesin. Buradan alabilirsin. Yani profesyonel kuş beslemek istiyorsan Ramazan alışı kaçırma. Akşamları yayınımız oluyor.
Aleykümselam Ertuğrul abim hoş geldin. Aleykümselam Ramçom hoş geldin. Evet abiler valla bu işi yapmaya çalışıyoruz. Güzel bir şekilde. Veysel abi ne demiş? Abi yerden göğe kadar haklısın. Para değil. 2 sene zaman ayırıyor. Falan filan demiş.
YouTube'da mı açtın?
Güzel.
YouTube'da mı açtın?
Evet. Başkanım gerçekten çok güzel konuşuyorsun. Adam gibi adamsın. Zaten adam gibi adam olmasan ben seni nereden bulacağım ya?
Allah razı olsun.
<laughs> Değil mi Topar abi?
Aynen öyle doğru.
Vallahi adam gibi adamsın. Ben bak vallahi dikkat et.
Başkanın eşi benzeri yoktur. Samimi söylüyorum.
Hiçbir tane kötü kümese gittiğimi gördün mü şu ana kadar?
Allah razı olsun. Ya gitmemen lazım zaten. Bunu söylemene bile gerek yok yani.
Vallahi günde 50 kişi arıyor. Ben kimseye de, bende de öyle bir şey var. Kimseyi kıramıyorum biliyor musun? Tamam diyorum, bakarız diyorum, gitmiyorum. İncinmesin diyorum. Şimdi desem ki senin kuşlar bana yaramaz, adam alınacak.
Her işin bir değeri, bir kalitesi var. Çünkü bu işi yapan bir sürü insan var. Çoğunu biz biliyorsun bu camianın içindeyiz. Çoğunu tanıyoruz. Çoğu arkadaşımız. Yani ama yani her insanın ya işte bakır bakırdır, gümüş altın yani bu iş. Ya bu işte hangi işi yapıyorsan en iyisini yapmaya çalışacaksın.
Evet.
Kaliteni yükselteceksin. Bunu sen değil millet söyleyecek. Ya şu anda ben diyorum ya gidişatın iyi.
Aynen öyle.
Allah bozmasın. Yani gerçekten iyi. Abi yapacaksın. Bu işi biliyorsun. İnsanları tanıyorsun. Esnafsın. Alım satım her şey olur. Onlar olur yani. Ama insan kazanmak önemli.
Aynen öyle.
Ha geldik bir çayını içtik. Güler yüzün yeter kardeşim ya. Ha vallahi bak ya.
<laughs> Teşekkür ederim başkanım.
O gülüşüne de herkes hasta ha Ramo.
Vallahi ne diyordu? <laughs> Ya abi gülüşümü kopyalıyorlar. Abi işte diyelim Ramazan Güney'le dalga geçecekler abi. Beni kopyalıyorlar, oraya yapıştırıyorlar. Ramazan Güney de sanıyor ki ben onunla dalga geçmişim. Ya o İsmail Can var ya, o İsmail Can çok fena abi.
Ha video mu yapıyorlar? Öyle, doğru ben onlardan anlamıyorum.
Video yapıyor abi. Adamlar Allah'ın selamını vermiyorlar. Gizli gizli beni kopyalıyorlar abi. Bir bakıyorum Ramazan magazinde ile. Kime gülüyor?
Evet.
Veysel abim teşekkür ediyorum.
Meyve veren ağaç taşlanacak kardeşim.
Abiler hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Başkanım bir şey diyor musun?
Herkese selam. Herkese selam. Herkesin gönlünce olsun. Allah herkesin emeklerinin karşılığını versin arkadaşlar.
Allah razı olsun başkanım, sağ ol.
Herkese selam.
Topar abi kameradan utanıyor arkadaşlar. Ben onun yerine
Konuşamaz fazla.
Hemen kameradan konuşamam ya.
söyleyeyim. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs> Allah'a emanetsiniz. Şimdi Mahir
Vallahi kamera karşısında.